37 İkinci cilt 31. mektup Bu mektup Hace Şerefüddin Hüseyin'e yazılmıştır. Nasihat etmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Sevgili oğlum, fırsat ganimettir. Yani zaman çok kıymetlidir. Bu kıymetli zamanları faydasız şeylere harcetmemelidir. Allahü Teala'nın razı olduğu, beğendiği şeyleri yapmakla geçirmelidir. Beş vakit namazı dünya işlerini düşünmeyerek ve cemaat ile kılmalıdır. Tadi ile erkan ile kılmaya dikkat etmelidir. Teheccüd namazını kaçırmamalıdır. Teheccüd, gece nafile namaz kılmak demektir. Farz namaz borcu olan, geceleri de kaza namazlarını kılmalıdır. Seher vaktleri istiğfar etmelidir. Gafletten, nefse uymaktan lezzet almamalıdır. Dünyanın geçici lezzetlerine aldanmamalıdır. Ölümü hatırlamalı, ahiretin, dehşet ve şiddetini göz önüne getirmelidir. Kısacası yüzümüzü dünyadan ahirete çevirmelidir. Dünya işleriyle zaruret miktarı uğraşmalı, başka zamanlarda hep ahireti kazandıracak işleri yapmalıdır. Sözün özü gönül Allah'tan gayrisine tutulmaktan kurtulmalı, beden ve azaları da ahkâm-ı İslamiye'ye uymakla süslemelidir. İş budur. Bundan başka her şey hiçtir. Marifetname'de yazılı hadisi i şeriflerde buyuruyor ki, Mes'ud, o kimsedir ki, dünya onu terk etmezden önce, o dünyayı terk etmiştir. Arzusu ahiret olup, ahiret için çalışana, Allahü Teala dünyayı hizmetçi yapar. Yalnız dünya için çalışana, yalnız kaderinde olan kadar gelir. İşleri karışık, üzüntüsü çok olur. Ahiretin sonsuz olduğuna inanan kimsenin, bu dünyaya sarılması çok şaşılacak şeydir. Dünya sizin için yaratıldı. Siz de ahiret için yaratıldınız. Ahirette ise cennetten ve cehennem ateşinden başka yer yoktur. Paraya, yiyeceğe tapınan kimse helak olsun. Sizlerin fakir olacağınızı düşünmüyor. Bunun için üzülmüyorum. Sizden önce gelmiş olanlara olduğu gibi dünyanın elinize bol bol geçerek Allahü Teala'ya asi ve birbirinize düşman olmanızdan korkuyorum. Mal ve şöhret hırsının insana zararı, koyun sürüsüne giren iki aç kurdun zararından daha çoktur. Dünyayı terk eyle ki Allahü Teala seni sevsin. İnsanların malına göz dikme ki herkes seni sevsin. Dünya geçilecek bir köprü gibidir. Bu köprüyü tamir etmekle uğraşmayın. Hemen geçip gidin. Dünyaya burada kalacağınız kadar, ahirete de orada kalacağınız kadar çalışınız. Dünya zilli zaildir. Ona güvenen nadimdir. O seninle kalsa da sen onunla kalmazsın. Dünyadan çıkmadan önce kalbinden dünya sevgisini çıkar. Dünya lezzetlerine aldanmayan cennet nimetlerine kavuşur. İki alemde aziz ve muhterem olur. Dünya haraptır. Şerbetleri seraptır. Nimetleri zehirli, safaları kederlidir. Bedenleri yıpratır, emelleri arttırır. Kendini kovalayandan kaçar, kaçanı kovalar. Dünya bala İçine düşenler de sineye benzer. Nimetleri geçici, halleri değişicidir. Dünyaya ve buna düşkün olanlara inanılmaz. Çünkü bunlarda vefa ve safa bulunmaz. Fani olanın sevgisini kalbinden çıkar ki baki olan ağlasın. Kendini bilen kişinin bu dünyaya düşkün olmasına şaşılır. Şakiler dünyaya sarılır. Saidler baki olana sarılır. Bedeninle dünyada ol, kalbinle ahireti bul. Nefsin arzularını terk eden pak olur. Afetlerden selamet bulur. Allahü Teala'nın razı olmadığını terk edene Allahü Teala ondan iyisini ihsan eder. Dünyayı anlayan onun sıkıntılarından üzülmez. Dünyayı anlayan ondan sakınır. Ondan sakınan nefsini tanır. Nefsini tanıyan Rabbini bulur. Mevlasına hizmet edene dünya hizmetçi olur. Dünya insanın gölgesine benzer. Kovalarsan kaçar. Kaçarsan seni kovalar. Dünya âşıklarına mihnet yeridir. Lezzetlerine aldanmayanlara nimet yeridir. İbadet edenlere kazanç yeridir. İbret alanlara hikmet yeridir. Onu tanıyanlara selamet yeridir. Ana rahmine nispetle cennet gibidir. Ahirete nispetle çöplük gibidir. Ölümden önce olan her şeye dünya denir. Bunlardan Ölümden sonra faidesi olanlar dünyadan sayılmaz. Ahiretten sayılırlar. Çünkü dünya ahiret için tarladır. Ahirete yaramayan dünyalıklar zararlıdır. Haramlar, günahlar ve mübahların fazlası böyledir. Dünyada olanlar ahkamı İslamiyeye uygun kullanılırsa ahirete faydalı olurlar hem dünya lezzetine hem de ahiret nimetlerine kavuşulur. Mal iyi de değildir, kötü de değildir. İyilik, kötülük onu kullanandadır. O halde melun olan, kötü olan dünya Allahü Teala'nın razı olmadığı ahireti yıkıcı yerlerde kullanılan şeyler demektir. Kendini ve Rabbini unutup Lezzetlerine, şehvetlerine düşkün olanlar yolda hayvanının süsüyle, palanı ile, otu ile uğraşıp arkadaşlarından geri kalan yolcuya benzer. Çölde yalnız kalıp helak olur. İnsan da ne için yaratılmış olduğunu unutup dünya zinetlerine aldanır. Ahiret hazırlığı yapmazsa ebedi felakete sürüklenir. Dünya sevgisi ahirete hazırlanmaya mani olur. Çünkü kalp onu düşünmekle Allah'ı unutur. Beden onu elde etmeye uğraşarak ibadet yapamaz olur. Dünya ile ahiret doğu ile batı gibidir ki birine yaklaşan ötekinden uzak olur. Bir kimse ibadetini yapmaz ve geçiminde, kazancında Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını gözetmezse dünyaya düşkün olmuş olur. Allahü Teala herkesin kalbini bundan soğutur. Bunu kimse sevmez. Marifetnamenin yazısı tamam oldu. Dünya arabi bir kelimedir. Fen ilminde en yakın şey demektir. Ert küresi güneşten, aydan, Yıldızlardan daha yakın olduğu için ert küresine dünya denir. Kıyametten önceki zaman, kıyametten sonraki zamandan daha yakın olduğu için birincisine dünya hayatı, ikincisine ahiret hayatı denir. Dünya kelimesinin din bilgisindeki manası en zararlı fena şey demektir. Küfre sebep olan şeyler Haramlar, mekruhlar dünya demektir. Mübahlar İslamiyete uymaya mani olunca dünya olurlar. Muhabbet, sevmek, hep beraber olmayı istemek, beraber olmaktan zevk, lezzet duymak demektir. İnsan sevdiğini hiç unutmaz. Muhabbetin yeri kalptir. Kalp, yürek dediğimiz et parçasında bulunan bir kuvvettir. Bu kuvvete gönül diyoruz. Bir şeyi öğrenmek akl ile olur. Akıl, dima, beyin dediğimiz et parçasında bulunur. Küfrü, haramları, mekruhları sevmek, beğenmek küfr olur. Farzları, sünnetleri beğenmemek de küfr olur, dünya olur. Müslüman olmak için dünyaya yani haramlara kıymet vermemek lazımdır dünyayı hatırlamayı da kalbinden çıkarana salih Müslüman denir. Helal olsun, mübah olsun, masivayı yani Allahü Teala'dan başka her şeyi hatırlamayı kalbinden çıkarmaya fena denir. Buna kavuşan Müslümana veli denir, evliya denir. İnsanları Müslüman ve salih yapmak için uğraşan veliye mürşit denir. Evliya her şeyi öğrenir, bilir. Ahkâm-ı İslamiyye'ye uymakta, dünya işlerinde aklını kullanır. Hesabını yapmakta, sanatında, ticaretinde hiç hata yapmaz. Fakat aklındaki düşünceler kalbine sirayet etmez, bulaşmaz. Dünyayı seven, hatırlayan kalp hastadır. Kalbin temiz olması, dünya dediğimiz şeyleri sevmekten, hatırlamaktan kurtulması demektir. Kalp hastalığının ilacı ahkâm ı İslamiyeye uymak ve Allahü Teala'yı çok zikretmek. Yani ismini ve sıfatlarını hatırlamak kalbe yerleştirmektir. Mektubat tercümesi 236. sayfaya bakınız. Mürşidi Kamil'in sohbeti veya kitaplarını okumak bu tedaviyi kolaylaştırır. Bu sohbete, bu kitaplara kavuşmak, dünya ve ahiret saadetlerine kavuşmaya sebeptir. Bu tedaviye faydası olmayan sohbetin ve kitapların, taklit, sahte ve zararlı olduğu, felakete sebep olacağı anlaşılır. İmam-ı Rabbani Hazretleri, Mektubat kitabının birinci cilt, 275. mektubunda buyuruyor ki, sizin bu nimete kavuşmanız, İslamiyet bilgilerini öğretmekle ve fıkıh hükümlerini yaymakla olmuştur. Oralara cehalet yerleşmişti ve bid'atler yayılmıştı. Allahü Teala sevdiklerinin sevgisini size ihsan etti. İslamiyeti yaymaya sizi vesile eyledi. Öyleyse din bilgilerini öğretmeye ve fıkıh ahkamını yaymaya elinizden geldiği kadar çalışınız. Bu ikisi, bütün saadetlerin başı, yükselmenin vasıtası ve kurtuluşun sebebidir. Çok uğraşınız. Din adamı olarak ortaya çıkınız. Oradakilere emri maruf ve nehy-i münker yaparak doğru yolu gösteriniz. Müzzemmil suresinin 19. ayetinde mealen, Rabbinin rızasına kavuşmak isteyen için bu elbette bir nasihattir buyuruldu.